Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yayınlanan verilere göre Eskişehir'de iki bin yirmi beş Ocak ayında konut satışı bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde kırk sekiz nokta yedi oranında artarak bin altı yüz seksen üç adet oldu. Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, Kocakır Rezerv alanının bir kısmının TOKİ'ye verilmesiyle ilgili açtıkları davanın sonucunu beklediklerini belirterek, rezerv alanı bu şekilde verildiği takdirde şehrin kentsel dönüşümü gerçekten zor olacak. Dava sonucunu bekliyoruz. Kazanamazsak bu şehrin artık bir rezerv alanı olmayacak diye belirtti. Büyükşehir Belediyesi tarafından açılan Dijital Gençlik Merkezi gençlere yönelik ilk atölyesini düzenledi. Gençlerin dijital beceriler kazanarak geleceğe yön vermesi için açılan merkezle ilgili Başkan Ünlüce, fikirlerinizi hayata geçirme konusunda size yardımcı olacağız diye konuştu. Türkiye deprem gerçeğiyle yüzleşmeye devam ederken ve uzmanlar gelecekte olacak depremler konusunda hayati önerilerde bulunurken, Eskişehir'de ise somut adımların atılmaması vatandaşların tedirginliğini arttırıyor. Özellikle altı Şubat depremleri sonrası Eskişehir gündeminden düşmeyen kentsel dönüşüm çalışmaları Eskişehir'de bir türlü başlayamadı. İktidar Partisi ile C H P'li belediyeler arasında tartışmalara neden olan kentsel dönüşüm konusunda tarafların yetki kimde tartışmalarının ötesine geçilememesi Eskişehirlilerin tepkisine neden oluyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, aralarında Eskişehir'in de olduğu illerde zehirli madde satıcılarına yönelik son üç hafta içinde düzenlenen operasyonlarda iki bin altı yüz elli altı şüphelinin yakalandığını açıkladı.